Otur bakayım.
Aa, benim kahvem bitmiş kız.
Benimkini içebilirsin istersen.
Tamam.
Bakın bunu Öykü yaptı bana. Bunu göstermek istedim. Çok yetenekli kız ha. Mükemmel.
<laughs> Şey beni alan yaşadı. Neden? Allah korusun.
Okey.
Bilemiyorum.
Hah, tamam mı?
I am Öykü and you're watching Disney Channel.
Hikayesini anlat. <laughs> Keşke bu kadar az şey bilmesem.
<laughs>
Hello. Merhaba.
Merhaba, ben Öykü ve biz <laughs> Aralık ayında okuyacağımız kitapları ben TBR arabamda şeydeki işte sürekli atıyorum ya buraya, ne bu?
Ben Büşra. Piknik Sepetiyiz.
Soğanlıkta olan, işte sebzelikte olan kitaplarımı yazdım genelde.
Çok iyi.
<laughs> Öyle ya ama.
Evet. Mantıklı.
Birkaç tane de Büşra'nın kitaplarından baktım, kopya çektim. O şekilde bir böyle şey hazırladık işte, çekeceğiz.
Benim hiçbir zaman bir TBR'ım yok zaten. Ben öyle rastgele okumak istediğim kitapları yazdım. Buradan 4 tane kitap seçeceğiz.
Gayet mantıklı. Bir tane de yabancıların kitap önerilerini okuyoruz videosunda birer tane de oradan okuyacağımız kitaplar var.
Zaten... Aynen. Evet.
O şekilde Aralık TBR'ımızı oluşturacağız.
Bakalım o 5 taneden kaç tanesini okuyabileceğiz. Çok heyecanlıyım. Seç bakalım hadi ben de.
Ya hepsini okuyacağız derdim ama yine de herkesin bildiği üzere benim güvenilirlik sıfır o yüzden.
Yok. Yapacak bir şey yok.
Tamam, başlıyorum. Gümüş Alevler Sarayı. Bunu bayağıdır okumak istiyordum. TBR'ım da yok bu arada. Yani kitabı bende yok. Ama alırım. Ya bayağı oldu bu arada. Ben 3,5. kitabı okuyalı bayağı oldu.
Evet, çok oldu. Benden önce bitirmiştin sen onları da.
Evet.
Ya da aynı vakitlerde aynı.
Sonra pek sen çok hype'lanınca benim ilgim kaçtı galiba bu kitaba. Ama yani çok küçük bilgilendirme yapmama gerek olduğunu da sanmıyorum ama Cassian ve Nesta'nın hikayesini anlatan.
Olabilir. Aynen öyle. Hatta aslında Nesta'nın hikayesini anlatıyor. Cassian ve Nesta ama şey gibi değil bu yani. Feyre ile Rhysand gibi değil tam olarak.
Evet.
Daha çok Nesta'yı okuyoruz ve çok güzeldi. Ben çok sevmiştim.
İlk okuyacağım, Aralık'ta okuyacağım ilk kitap, yani ilk okuyacağım kitap değil de hani çektiğim ilk kitap bu.
Okumayanlar okusun.
<laughs> Şimdi öyle derim, öyle okumam gerekir.
Doğru.
Ne çıktı ki o?
Denizin altına düşen kız.
<laughs> Denizler Altında 21 Fersah. <laughs>
<laughs> Bu da bayağıdır okuma listemde var. Kapağı çok güzel olduğu için çok beğendiğim bir kitap ama daha böyle masalsı falan, o yüzden genelde güzel olduğunu söylüyorlar. Böyle bir şey okuyacağım ben de.
Ben hiç bilmiyorum kitabı.
Konusunu falan ben de çok bilmiyorum ya.
Tamam.
Ben de kitapların konusunda çok detaylı detaylı bakan bir insan değilim, o yüzden çok bir fikrim yok.
Ben de buraya yazdıklarımı mesela 4. kanatı falan koydum. Tam konusunu bilmiyorum. Sadece aynen ejderha var, o kadar biliyorum.
Ejderha var.
Bir de herkes bayılıyor, onu biliyorum yani.
Yeterli. Aynen.
Bu kadar.
Hayat İmkansız. Bu da Matt Haig'in en son çıkan kitabı.
Ha.
Bu da ya çok uzun süredir TBR'ımda değil zaten. Hani okunmayı bir aydır falan bekliyorum maksimum.
Evet.
Güzel oldu.
İyi.
Manasıyla okumuş olurum. O kitapta ne anlatıyor? Bir öğretmenin başından geçen hikayelere. Yani zaten hani şöyle Matt Haig'in kitaplarında genel olarak olay şu şeklinde değil, daha böyle insan psikolojisi üzerine kitaplar olduğu için muhtemelen o da o şekilde bir kitaptır.
Hmm.
Okuduktan sonra yorumlarım. Şimdi heyecanlıyım ama.
Ha, beğendin mi? İyi.
Evet, çünkü okumak istiyorum. Benim en sevdiğim yazar o yüzden.
Doğru, evet. Spoiler alarmı. Bu da bir romantik komedi. Geçen sene demiştim. <clears throat> Sana kapağı şeye çok benziyor demiştim. Bridgerton'daki Penelope'ye çok benzeyen bir kız var kapağında.
Ha ha ha.
Aynen, bir kız işte birazcık hani fazla kiloları yüzünden hani hayatında kimsenin olmayacağını falan düşünüyor. En yakın arkadaşına aşık sanırım. Tam emin değilim, yine konusunu bilmediğim bir kitap.
Rüyalar gerçek olsa ya, aynen ona benziyor. Colin'le Penelope'nin kitabına.
Aynen. Aynen, evet işte.
Ha şey, konu olarak yani.
Evet. İşte o tarz bir şey. Fan girl hatta sanırım bu kız. Onunla alakalı bir olaylar var. Öyle çok merak ediyorum bunu da. Sanırım yani.
Burada şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Harry Styles fanfiction'ın film olması hakkında. İzlediniz mi o filmi? İzlediyseniz yorumlara yazın.
Öyle bir şey mi var?
Çocuğu var. Çocuğu adamın fanı. Adam da boy band'de. Hani Harry Styles fanfiction'ı bu.
Aa,
Gerçekten zaten yazılmış kitap bu. Sonra işte yeni film oldu bu.
ha.
Ya yeni dediğim geçen yaz.
Aa. Oha, hiç bilmiyordum. Çok değişikmiş. Ben Harry Styles fanfiction deyince Harry ile bir tane arasında bir şeyler var muhabbeti vardı ya.
Ha yok, o şey.
Grupta o değişikmiş.
Bir Karanlık Pencere. O iyi oldu ya. Bayağı şuradaki kitaplardan.
Çekti mi kız, ne kadar çabuk çekti.
Az önce çekmişim zaten, konuşurken elimde tutuyordum.
Ha.
Bunun ne anlattığını hiç hatırlamıyorum ama iki kitabı var diye biliyorum.
Aynen.
Çoban Kral serisi. Olmuştu.
Çarpık Taç ikinci kitabı da sanırım.
Evet aynen. Bu kitabı da bayağıdır merak ediyorum zaten.
Bayağı iyi diyorlar ona da.
Evet çok beğeniliyor. O yüzden güzel oldu. Bir de ben genelde fantastik falan yazdım. Normalde hani TBR'ımdaki onlar çünkü.
He.
Ama hani şu ana kadar güzel gidiyor.
Evet, gerçekten çok güzel bir şey oldu. Benim de henüz fantastik ve romantik komedim var. Bakalım.
Gayet iyi bu arada.
Gayet iyi. Romantik. <laughs> Kitabın adı Romantik Komedi. Bu da şöyle bir şey. Bir tane program, Gece Kuşları diye bir programın metin yazarı bir kadın var. Kadın böyle artık hani aşktan ümidini kesmiş. Normal sıradan bir hayat yaşıyor işte. Yaşadığı her şeye razı olan bir kadın. Programa da bir gün işte pop şarkıcısı sanırım Noah diye bir, daha yeni okudun amına koyayım, pop şarkıcısı sanırım da demezsin. Noah diye bir adam konuk oluyor ama adamla böyle bir aralarında bir kıvılcımlar oluyormuş gibi hissediyor ama bakalım öyle mi?
Gözlerim ışıldadı. Çok iyi. Tamam bu arada ilk üçün bayağı iyiydi gerçekten. O yüzden dördüncüden <laughs> şey, umutluyum.
Ne o?
<laughs> Taht oyunları.
Oha, onu nereden çıkardın? Ne kadar gereksiz olmuş.
Aralıkta başka bir kitap okuyamayacağım. <laughs> Ortaya çıktı çünkü. Neyse tam bunu çek. Ya Taht Oyunları'nı çok uzun zamandır okumak istiyorum.
Hmm.
O yüzden hani ve ikinci kitabı da var evde çünkü çok inanmışım. Birinciyi bitirip ikinciye geçeceğim. Ben hani Taht Oyunları'na şöyle başlıyorum. Kitabın en başında kitapla hiç alakası olmayan ama o White Walkers'ların oraya gidip onları gören alakasız insanların olduğu sahne var ya hani orayı okuyorum ve devamında hani daha Stark'lara gelemedim hani o kadar.
Hmm. Evet. Evet.
İnşallah bu sefer bu bir şey olur.
Ya bir de izlediğini okumak.
Ben çok severim.
İzlediğini okumayı mı?
Tabii.
Ya ben okuduğumu izlemek okey de izlediğimi bir daha okuyamam.
Çünkü okuduğumu izlediğim zaman kitapta bu daha güzeldi, kitapta bu şöyleydi, böyleydi ama film ha.
Evet ama izlemesi kolay. Okuduğunu bir daha izlemek kolay ama izleyip her şeyi bildiğim şeyi tekrar okumak çok yorucu.
Ama farklılık normalde taht oyunları şeylere göre, kitaplara göre.
Kaçıncı kitapta farklılaşıyor? Kaça gelmen lazım farklılaşması için?
Ya onu diyecektim ben de tam evet.
Yani çok uzun sürer. Kötü değil bu arada, oku tabii de.
Yok okuyacağım zaten de.
Buz.
Ne kadar heyecanlandın ya.
Çok merak etmiştim bunu. Şimdi bu buzda şey anlatıyor. Böyle tabii anladığım kadarıyla. Bir tane peri kız var. Normal hayatta insanlar arasında yaşıyor ve bir tane sevgilisi var işte. Sevgilisi tarafından aldatıldığını öğrendiği gece çok fazla içiyor ve sokaklarda dolanırken perilerin kralı bir şey kralı işte Thorin diye bir kral. O da eş seçmek için bir şey düzenliyor, yarışma kadınlar arasında. Bir de bu arada eş muhabbetine taktım. Eş muhabbetiyle ilgili çok fazla şey okudum. Şimdi bu okuduğum kitapta da var.
Hmm.
Elf Kraliçesine itaat edeceksiniz. Şeyde Gelin'de de vardı eş olayı. Sevmedim de tam olarak ama mesela okumak da çok eğlenceli.
Hı hı.
Neyse. Ondan sonra işte çok fazla işte kız savaşırken küfür falan ettiği için Elf Kralı'na dikkatini çekiyor. Aa diyorum, ne kadar farklı bir kız. Klişe.
<laughs>
Ondan sonra işte şey diyor, neden sen katılmıyorsun şeye katılıyor, turnuvaya katılmaya ikna ediyor ama kral olarak mı ikna ediyor yoksa hani farklı biri olarak mı onu bilmiyorum.
Ha,
Yani arkası olduğu için kitabın arkasını okudum sadece. Hani belki de farklı biri olarak ikna ediyor onu.
olabilir.
Ama bayağı oradakiler ölümüne savaşıyorlar kral için, bunu anlatıyor. Devamı da var bu arada ve bu da sevilen bir seri.
Hmm.
Evet.
Bir oku bakayım beğenirsen belki ben de okurum.
Aynen bakalım.
Tamam benim son seçtiğim kitap olacak. Bir sonraki bu arada Ocak TBR'ıma şeyi de koyacağım. Eşleşmeyi şimdi çok konuştuk ya hakkında böyle şeylerin. O kitapları da ta işte Erenler zamanından falan okumak istediğim bir şeydi.
Aa, evet.
Bir tane sen seç o zaman bana.
Aa tamam, sen de bana seçersin.
Tamam.
Hı.
<laughs>
Sus artık. Her videoda böyle yapıyorsun. Yarın ve yarın ve yarın.
Okey tamam, bunu da zaten başlayıp sonra bir şey videoları çekiyoruz diğer ay başka kitaplar harika piç okumam <laughs> gerekiyordu falan. Yok ya, başka bir şey yapıyorum. Neyse yarım bırakmıştım yani ama bunu okumak istiyordum zaten.
Evet, onu sen okumak istiyordun.
Bu da yarın ve yarın ve yarın. Benim zaten okumak istediğim bir kitaptı. Bunlar iki, bir kız bir erkek hastanede tanışıyorlar. Kızın ablası hasta, çocuğun kendisi hasta. Hastanede tanışıyorlar, arkadaş oluyorlar, çok yakın arkadaş oluyorlar ama bir sebepten dolayı aralarına bir şey giriyor, uzaklaşıyorlar. Oraya kadar okumuştum zaten. Sonra ileride tekrar karşılaşıyorlar, birlikte bir bilgisayar oyunu yapıyorlar. Hani o kısım seni sarmaz ama genel olarak...
Evet, ben de şimdi diyecektim ki ben bu kitabı böyle bilmiyordum. İçinde ben teknoloji sevmiyorum.
Ama teknolojiyle alakalı bir şey değil orada.
Ya evet evet.
Hani oradaki kurgu aslında daha hikayenin şeyi.
Anladım. Bakarım belki ben de ya.
Tamam, bunu da okumak istiyorum. Benim TBR'ım çok güzel oldu bu arada ama muhtemelen iki tanesini falan okurum.
Evet, bence de.
<laughs>
Ama videoyu boşuna yaptım.
Hayır ya hepsini okumak isterim ama çok büyük konuşuyorum.
Ya tabii canım, aynen öyle.
Sonra hiç okumuyorum. O yüzden kimseyi kandırmanın alemi yok bu kanalda diyerekten.
Doğru doğru.
Tamam, ben sana seçiyorum şimdi.
Seç bakalım.
Ay dur, şurada bir şey olmaz. Aa!
Aa, <laughs> aa, ne kadar yalandan sevindim.
<laughs> Ben gerçekten sevindim.
Yok, güzel bir kitap. Onu da okumam lazım.
İyi bir kızın cinayet rehberi bu, evet.
Onu artık okumam gerekiyor zaten.
Bence de.
Must, evet.
Çok güzel bir kitap.
Ya zaten muhtemelen buradan mesela şey yapacak olsam İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi, Buz ve Spoiler Alarmına öncelik vereceğim bu üçüne.
Zaten şu çıkınca pek mutlu olmadım. <laughs> Denizin altına düşen kız.
Ya şöyle, onu da bir ara okumak istiyorum ama aşırı da değil, aynen bu arada da değil yani.
Bu ara değil.
Bir de Beyaz Leke'yi de okuyacağım daha. 700 sayfa kitap. Çok merak ediyorum ama konusuna hala bakmadım.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu kadar. <laughs>
<laughs> İşte bize bir ay öneride bulunmazsanız seviniriz.
Bizi bir ay bir rahat bırak. Özellikle 2 ay öncelikle yani. Bu daha 3 falan.
<laughs> Tamam, Aralık ayında okuyacaklarımız bu şekilde. Zaten Aralık ayında videolarımız da hemen hemen hazır gibi.
Aynen.
Bunları hani Instagram'dan da paylaşıyor oluruz. O şekilde.
100 abone olursak da yeni yıla kadar, 31 Aralık'a kadar bir sürprizimiz var size. <laughs>
Evet. <laughs>
Ama 31 Aralık'a kadar 100 abone olmamız gerekiyor. 100 abone olursak güzel.
O yüzden beğenmeyi unutmayalım.
Abone olun, beğenin, yorum da yapın.
Evet, yorum da yaparsanız.
Görüşmek üzere.
Yorumları biz okuyoruz, mutlu oluyoruz yorum yazdığınız zaman bu arada.
Okuyoruz yorumları derken 2 kere yorum geldi bize tanımadığımız insanlardan.
Evet, hep hemen SS alıp Büşra'ya attım. Çok mutlu olduk yani o yüzden.
Bu benim de kanala pek bakmadığım.
Evet.
Oldu.
Oldu o zaman. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kapağını çok beğendim de çünkü. Böyle bir şey, benim kupam nerede? Ha. Asla kendime hakim olamıyorum. Ben zaten yetiştiremem. 5 tane çeksek de yetişmez benim. Her gelen bir oynadı. <laughs>
Yo.
Sabah kadar onları mı eğleyeceğiz?